Sözlerime beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Pençe-Kilit bölgesinde hain P K K militanları tarafından şehit edilen kahraman binbaşımız Murat Kemal Yetişen'i anarak başlıyorum. Türk milleti kahraman şehitlerini asla unutmayacak. Türk milliyetçileri eli kanlı katillerle ve siyasal uzantılarıyla asla el sıkışmayacaktır. Sayın milletvekilleri, şehitlerimizin kanı daha kurumamışken geçtiğimiz günlerde şehitlerimizin katili olan terörist başının muhatap alındığı kirli bir oyuna tanıklık ettik. Terör örgütünü feshetme çağrısından sonra terörist başına özgürlük ve sınır ötesi operasyonların durması talepleri arka arkaya sıralandı. Terör örgütünün Suriye'deki kolu da çağrının muhatabı biz değiliz diyerek silah bırakmayacağını ilan etti. Bu süreci yürütenler unutmamalı. Dünya alem biliyor ki bölücü terör örgütünün siyasi uzantılarının ve sahiplerinin amacı İsrail ve A B D'ye bağımlı bir devlet kurmaktır. Teröristler bu hedef doğrultusunda çocuk, bebek, yaşlı, kadın, öğretmen, mühendis, asker, polis demeden kalleşçe öldürdüler. Kürt vatandaşlarımız da biliyor ki Türk devleti terörle mücadele etmiştir ve bölücü terör örgütü hiçbir zaman onların temsilcisi olmamıştır, olamayacaktır. Kürt vatandaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti için bir sorun değildir. Onlar Cumhuriyet'in eşit vatandaşlarıdır. Ve en büyük bölücülük onları Kürt sorunu olarak tanımlamaktır. Kürt vatandaşlarımız tıpkı Türkler gibi en güzel şehirlerde yaşamış, istedikleri işi yapmış, vekil, bakan, vali, hatta cumhurbaşkanı olmuştur, olmalıdır da. Kürt vatandaşlarımızın sözde hakkını savunduğunu iddia eden hainlerin Türk milletinden istediği nedir? Kiminle neyin barışını yapacağız? Gizli kapılar arkasında pazarlık yapanlara buradan açıkça çağrıda bulunuyorum. Madem ki sözde barış arıyorsunuz, o halde bu meseleyi millete soralım. Bir referandum yapalım ve Türk milleti karar versin.